Sevgili takipçilerime merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tüm heyecan verici detaylar bu videoda. O yüzden bugünkü önemli haberimize geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğlence dünyası bir kez daha hareketlendi ve bu sefer konu Türk televizyonlarının en çok konuşulan ikililerinden Gökberk Demirci ve Özge İki Yıldız. Merakla beklenen röportajında arkadaşlıklarından özel hayatlarına, yaklaşan projelerine ve aşk dedikodularının ardındaki gerçeğe kadar her şeyi açıkça konuştu. Röportajın hemen başında her iki yıldız da herkesin sorduğu soruya yanıt verdi. Gerçekten birlikteler mi? Gökberk Demirci: Biz her zaman dostluğa ve ekip çalışmasına öncelik verdik. Evet, aramızda güçlü bir bağ var. Ancak bu bağ karşılıklı saygı ve işbirliğine dayanıyor, başka bir şeye değil, diyerek durumu netleştirdi. Isyagis de aynı fikirde olduğunu belirterek, sadece işimizi en iyi şekilde yapmak için bir araya geldik, dedi. İnsanların düşündüğünün aksine aramızda bir ilişki yok ama birbirimize derin bir değer ve saygı duyuyoruz. Dürüstlükleri röportajın hemen öne çıkan noktası oldu. Her iki oyuncu da yoğun hayatlarını nasıl idare ettikleri ve kariyerleri ile kişisel zamanları arasında nasıl denge kurdukları hakkında ayrıntılar paylaştı. Gökberk, yoğun programının sosyalleşmeye pek fırsat bırakmadığını belirtti. Gökberk ise, ikimiz de tutkuyla çalışıyoruz, diye ekledi. İşler yoğunlaştığında bile kendimize ve en önemli şeylere zaman ayırıyoruz. Bir diğer önemli tartışma konusu ise yeni projeleriydi. Gökberk, heyecan verici haberi duyurarak, gelecek sezon yeni bir dizide rol alacağım. Usuzuke ile çalışmak her zaman ilham verici. Ortak bir projede yer almak bizim için gerçekten özel. Us ayrıca yeni rolüyle ilgili ipuçlarıyla hayranlarını heyecanlandırarak, her senaryoyu okuduğumda çok heyecanlanıyorum. Seyirciyi kesinlikle bağlayacak bir şey hazırlıyoruz. Röportaj güçlü dostluklarına ve çalışma ilişkilerine de ışık tuttu. İkisi de ekran dışı desteklerinin sette daha da iyi performans göstermelerine yardımcı olduğunu itiraf etti. Gökberk, her zaman fikir alışverişinde bulunuyor ve birbirimizi motive ediyoruz, dedi. Özge, Gökberk'in disiplinine ve tutkusuna hayranım, diye ekledi. Bu kadar özverili biriyle aynı projeyi paylaşmak bir ayrıcalık. İkilinin arasındaki uyum röportaj boyunca inkar edilemezdi, ancak bunun tamamen karşılıklı saygı ve profesyonel anlayıştan kaynaklandığını vurguladılar. Sık sık beyin fırtınası yapmak ve birbirlerine yaratıcı bir şekilde ilham vermek için bir araya geldiklerini açıkladılar. Kişisel yaşamlarına gelince, ikisi de mahremiyete ve dengeye ne kadar önem verdiklerini vurguladı. Gökberk, "İşlerimiz bazen kişisel yaşamlarımızı gölgede bırakabiliyor, ancak yakın arkadaşlarımızın yardımıyla denge yaratmayı öğrendik," diye açıkladı. Viski ise, "Yoğun programlarımıza rağmen her zaman birbirimizi anlamaya ve desteklemeye çalışıyoruz," diye ekledi. İşte dostluğumuzu ve ekip çalışım.